almış kadreniz. Toplam 66 personeliz. 66 personelimizin 20'si memur, 40'ı işçi, 6'sı da sözleşmeli personelimiz. Bir idari binaımız var, bir atölyemiz var. 6 tane lojmanımız var. Lojmanımız aslında 3 çarpı 2 3 tane ama ikiz lojman bunlar 6 tane. Eee makina dükkanımız 1 adet frezerimiz var. Burada daima olarak genelde frezerimiz oluyor e, iki tane pikapımız var, bir minibüsümüz var. Projelerimizde, büyük su işlerimizde en büyük işimiz zaten Sandun Barajımız. Sandun Barajı'nın sulaması var. Kadir'le ve İçme Suyu Lokasyon Hattımız var. Tamamlama projesi olarak da iki tane işimiz var. AS0, BS0, İsaade kanallarının yükseltmesi ikinci kısım ve üçüncü kısım. Birinci işimiz, birinci kısım işimiz bitti. Sağrın barajımız, şu an hala hazırda çalışmaların devam ettiği gibi işin tamamlanmasıyla 13.017 hektar arazi cazibeyle sulanacak, 1336 hektar da, da sulanacak. Normalde de bu oran aslında kompajda daha 7000 hektar civarında. Bunun 7000'den 1336'lara düşürüyoruz pompajla sulanan olmada. Tamamlama projelerimiz. E, Cevdet var biliyorsunuz. Onlar e, sıfır ve sıfır kanalları olmak üzere iki ishali kanal ve bunların diğer yardımcı kanalları ile birlikte ovaya su taşıyor. Biz besi sıfır ishali kanalını yükseltme çalışması yaptık. Karaçay dördüncü kısımda e, sözleşmesi imzalandı. Çalışmaya başladılar mı? Çalışmaya henüz başlamadık. Sözleşmesi imzalandı. Bu hafta yer teslim yapılacak. Bu Hanım kontrol mühendisi olarak dedi. Onunla başlasın. Diğeriyle e, eş zamanla devam etsin. da Hultun derisi yine Karacalar mevkinde bulunan deremiz. Buradan çok fazla rusubat geliyor. Yan dere olduğu için oradaki malzemeleri gelmesine gelinmesinden kurtulacağız. teşekkür ederim. <gülüyor> <gülüyor>